Hocam ben spiker olmak istiyorum.
Bir kişinin spikerlik veya sunuculuk yapabilmesi için kendisini bilmesi gerekir.
Yeter!
Bilen birisinin sizi dinlemesi lazım.
Hayatta bize güler yüz gösterip de arkadan vuranlar.
Çıta burası. Kötü durumda olanlar dimdik çıkıyor böyle yukarı doğru.
Ya arkadaş ekrandasın da demek ki bir şeye ihtiyacım var ki buradasın. Aldık mı?
Evet, galiba hala arka planları çekiyor.
Tamam.
Bak hala arka plan.
<laughs> Hocam olacak tabii ya. Olacak, bunlar kamera arkası.
Hadi ben kalkıyorum.
Biz koltuklar.
Bay bay.
Herkese merhabalar. Hayatın içinden Semra Güzel yine sizlerle. Çok kıymetli bir konuğum var yanımda. Bugün canım hocam Hakan Öztürk medya koçluğunda davet edildik. Aslında kendimi zorla davet ettirdim ve hocamızı programıma konuk aldım. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz stüdyoma. Ne anlatayım, ne istiyorsunuz, ne konuşayım söyleyin.
Çok şey konuşacağız hocam. Normalde biz kendi stüdyomuzda sunarken dedim ya, ben buraya zaten bir eğitim için geliyordum.
Evet.
Baktım hocamızı çok zorluyorum. Hocam bu zorlandığımız yerden insanlara faydamız olsun dedim ve güzel güzel sorularımızı yönelteceğiz. Şimdi Hakan Öztürk medya koçluğu tam anlamıyla aslında önce kimdir, sonra ne yapar?
İsterseniz önce ben size ne yaptığımı, nasıl bu işe başladığımı anlatayım. Ben prodüktörüm, ben gazeteciyim ve özellikle belli bir zamandan sonra da eğitmenlik yapmaya başladım medya üzerinde. Hakan Öztürk öncelikle bu. Yani ben gazetecilikten başladım, yıllarca gazetecilik yaptım. Arkasından prodüksiyonlar yapmaya başladım ve daha sonra tabii bu dediğim şeyler biraz tabii yaşımız ortaya çıkacak. Eski tarihlerden bahsediyorum. Özel televizyonlar başladıktan sonra da özel televizyonlara spiker ihtiyacı başladı. İlk zamanlar ben bunu para için yapıyordum. Ya acaba çok para kazanabilir miyim falan diye. Sonradan hoşuma gitti.
Hı hı.
Gururlanmaya başladım öğrencilerimi bir yerlerde görmeye başladıktan sonra bu işi biraz daha ciddiye, çok daha farklı bir şekilde getirmeye başladık ve o zamandan beri de televizyonlara spiker, sunucu, programcı, konuşmacı yetiştiriyorum, haberci yetiştiriyorum.
Evet, ben de birçoğunu gördüm ama asla söylemeyeceğim hocam. Bir tane örnek beni görmüş olun efendim. Ben de eğitim alanlardan bir tanesiyim.
Tabii.
Ama kimler kimler var. Nereden nereye?
Evet, çok arkadaş, şu anda ekranlarda gördüğümüz pek çok arkadaşın eğitmenliğini yaptık. Bizim açtığımız yerlerde eğitim aldılar. Tabii sadece ben değilim. Ben sonradan bu işe dahil oldum. İlk zamanlar özellikle o söylediğim dönemlerde tabii TRT'ciler, TRT kökenli insanlarla, abilerimiz, ablalarımız, onlarla beraber çalıştık. Pek çoğunu hala çoğu kişi tanır. Onlar eğitimler verdiler. Biz de onların yanında öğrenci gibi eğitim vermeyi öğrendik. Şimdi artık bireysel çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Şimdi hocam o zaman şöyle bir soru da sormak isterim. Spikerlikle medya koçluğu arasındaki fark nedir? Yani aslında sizi ararken ya da araştırırken önümüze çıkan spikerliğin ötesinde medya koçluğu yönünüz daha fazla ön plana çıkıyor.
Şimdi öncelikle koçluk hepimizin de bildiği gibi antrenörlük, yetiştiricilik, onlara bir yön verme, bu tarzda bakabiliriz. Medya koçluğu da medya konusunda bu işi yapan insanlara bir yardımcı diye bakabilirsiniz. Spikerlik kurslarıyla medya koçluğu çalışmaları arasındaki farkı önce söyleyeyim. Ben yıllarca spikerlik sunuculuk konusunda eğitimler veren kursların da sahibiydim.
Hı hı.
Hatta Türkiye'nin ilk spikerlikkursu artık şu anda olmadığı için ismini söyleyebiliriz. Kuşdili Eğitim Merkezi. Kuşdili Caddesi'nde olduğu için ismini Kuşdili koymuştuk. Aslında oturdu da sonra ismi. Yıllarca orada pek çok spikerin yetişmesini sağladık. Fakat yıllar geçtikçe başka kurslarım da vardı. Kurslardaki insan sayısı artmaya başlayınca bu işler spesifik eğitimler. Yani herkesin ekran karşısında pratik yapması gerekiyor. Araba kullanmayı düşünün. Bir kişi saatlerce pratik yapmalı ki o direksiyona hakim olsun, arabayı güzel kullanabilsin. Bunda da stüdyoda saatlerce pratik yapmak, hatalarını eğitmenle birlikte görüp o çekimleri defalarca tekrarlayıp böyle yetişmesi gerekiyor. Ama gruplar halindeki eğitimlerde bir müddet sonra 20 kişilik, 15 kişilik sınıflarda kişi başına gün içerisinde düşen zaman 10 dakikayı geçemiyor. Düşünün 10 dakika olsa 3 kişi sadece yarım saat eder. O 20 kişilik bir sınıfta yeterli vakit bulamıyordunuz. Bunlar gibi pek çok şikayet ve herkesin beklentisi farklı, seviyesi farklı. Ben de acaba dedim bu işi bireysel yapsak nasıl olur? Ve epey bir zamandır bireysel çalışmalar yapıyorum. Tabii insanları daha iyi tanıdığım için onları yönlendirmek daha kolay oluyor.
Hı hı.
Eksiklerini tamamlamak daha kolay oluyor. Ve yaklaşık 10 senedir de bireysel çalışmalar yapıyorum.
Ne güzel. Bence zaten butik diyorum ben buna. Nasıl hani butik oteller, butik restoranlar, butik olan yani kişiye özel olan durumlarda daha fazla verim alınıyor. Şöyle düşün, ben buraya geldim okudum, evde de okurum. Öyle olmuyor işte. Hocamız siz okurken, telaffuz ederken belki ses tonunuza, belki o anda değil mi hocam?
Tabii şimdi siz konuşurken mesela bakıyorum restoran diyorsunuz T harfiyle. T kullanılmıyor.
Mesela.
Yazılırken restoran diye yazılır ama okurken restoran demek zorundasın. Bu şaka yapıyorum tabii.
Hı hı.
Çok da güzel konuşuyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederim hocam.
Ben düşündüm, eyvah dedim nasıl acaba karşısında cevap vereceğim falan ama gerçekten işini de güzel yapıyorsun.
Çok sağ olun hocam. Haber spikerliğine gelmeyelim. Onu da konuşacağız. <laughs> Evet hocam.
Peki sen sorulara devam et, devam et.
Peki şu anda mesela sizi Instagram'da, YouTube'da ya da sosyal mecrada takip edenler, dikkat edenler, bizler de paylaşıyoruz tabii ki değer verdiğimiz için hocamızı. Değerler karanlıkta kalmasın. Özellikle iyi insanlar ışığa çıksın istediğimiz için. Şu anda da günümüzde maalesef köpük misali yukarıda duranların böyle bir <laughs> enteresan yüzeyselliği ama değerli ve iyi olanların da derinde olduğunu gördüğümüz bir dönemdeyiz. İşte o yüzden de bir nebze sizlerden de rica ediyorum, bu videoyu izleyenler varsa paylaşın, beğenin, yorumlayın ve aktarın ki insanlar güzel şeylere vesile olsun görmelerine. Şimdi hocam talep nasıl? Yani sizi görüyorlar bir şekilde. Ne diye geliyorlar? Hocam ben spiker olmak istiyorum. Yok hocam ben televizyon programı sunmak istiyorum mu? Yoksa ben mesleğimi daha iyi icra edip hitap gücümü kuvvetlendirmek ve başarılı olmak istiyorum mu?
Şimdi televizyonlar hepimizin evimizin baş köşesinde.
Akşamları televizyonu açtığımız zaman bir haber spikeri bizim konuğumuz. Devamlı onlarla iç içeyiz. Artık aileden biri gibi oluyor. Eğer ailede tabii mesleğe ilgi buradan geliyor öncelikle. Tabii ailede eğer bir kişi eğer birazcık bu işi yapabilecek gibi ise, biraz da beğenilen bir kişi ise, kızım sen niye spiker olmuyorsun, sen niye sunucu olmuyorsun gibi onlara talepler geliyor. Beyninin alt tarafında o yatıyor bir kere. Bir müddet sonra da karşısına bizim gibi kurslar çıktığı zaman acaba ben bunu yapabilir miydim diyor ve müracaat ediyor. Şimdi bu işi yapan kurs sayısı çok fazla yok.
Hı hı.
Çok kaliteli kurslar da var piyasada. Kesinlikle çoğu da arkadaşımız. Fakat dediğim gibi bireysel çalışan özellikle pek kişi yok.
Kişi yok. Kişiye özel çalışmak zaten bir sabır ister.
Evet, kişiye özel çalışan yok. Dolayısıyla insanlar da biliyor, yani gruplar halinde bu işin çok fazla verimli olamayacağını. Aradıkları zaman da ben karşılarına çıkıyorum. Zaten beni eskiden bilenler oluyor. Onlar arkadaşlarını, dostlarını gönderiyor veya televizyon kanallarından bana gelen spiker sunuculuk yaptığı halde eğitim alanlar var.
Tabii.
Beni bir şekilde buluyorlar. Arandıktan sonra buluyorlar yani. Böyle bulmak çok zor değil.
Evet. O zaman şöyle, buldular geldiler.
Evet.
Nasıl ilerleniyor? Yani bir spiker, bir televizyon programı sunucusu ya da bu mecrada A'dan Z'ye bir şekilde heves etmiş ama aslında da çok fazla kumaşında olmayan biri geldi.
Evet. Ben sorunuzu anladım.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben kibar soruyorum hocam, hemen anlıyor. Buyurun.
Yok, tabii ki sorunuzu gayet iyi anladım. Öncelikle bir kişinin spikerlik veya sunuculuk yapabilmesi için kendisini bilmesi gerekir. Bazı bilemeyen arkadaşlar geliyor. Onlara nazik bir dille, yani eğitim veririm fakat sonunda bu işi yapabilir misin, yapamaz mısın bunu kesin söyleyemem diyor.
Söylüyorsunuz hocam.
Tabii söylüyorum.
Vallahi.
Yani başka türlü olmaz zaten. Bunu söylüyorum.
Çok güzel.
Ama İlla ki ben eğitim almak istiyorum, kendimi yetiştirmek istiyorum diyenler oluyor. Bu durumda da tabii ki işin bayağı bir zaman geçecek, kolay kolay istediğimiz seviyeye gelemezsin dedikten sonra eğitimlerini veriyorum. Çok çok başarılı olanlar oluyor. Şimdi ben aslında öğrencilerden şöyle çekiniyorum. İyi durumda olup da gelenlere, şimdi bir diyelim ki çıta burası, kötü durumda olanlar dimdik çıkıyor böyle yukarı doğru. Fakat iyi durumda olanların çizgisi daha yavaş çıktığı için onlar sanki öğrenemedim sanıyorlar. Halbuki onlar da öğreniyorlar ama.
Ben mesela. <laughs> Her defasında buraya ağlayarak geliyorum böyle, hocam olmuyor.
O yüzden hiç bilmeyenleri tercih ediyorum.
<laughs> Ya.
Hiç bilmeyenleri tercih ediyorum.
Bir de işte bilip de söz dinlemeyenler de olabilir değil mi hocam? Ben zaten ekrandayım. Ya arkadaş ekrandasın da demek ki bir şeye ihtiyacın var ki buradasın. Değil mi?
Tabii.
Ben hep öyle diyorum. Ben açıkçası geldiğim günden bugüne hocam kitap okuyorum falan diye mesaj yazıyorum. Okumanın burada etkisi gerçekten büyük mü hocam? Bizi izleyenlere nasıl kendi Buraya geldiler gelmediler önemli değil. Ne tavsiye ediyorsunuz bu yolda ilerlemek için?
Yani eğer spikerlik, sunuculuk yapacaklarsa bir kere bu sesli bir olay. Yani karşı taraftaki insana iletişim olarak yansıyacağınız için kesinlikle kitap okumak çok önemli. Fakat kitabı okumak kendi başınıza değil.
Hı hı.
Yani bilen birisinin sizi dinlemesi lazım. Yoksa kendi başınıza eğer yanlış bir telaffuzunuz varsa, yanlış bir ağız varsa, İstanbul ağzı değilse bilemezsiniz ki düzgününü bilemediğiniz için de o şekilde devam edersiniz. Mutlaka bilen bir kişinin yanında yapmanız lazım bu çalışmaları ki onun size vereceği yön, onun size vereceği tavsiyelerle kendinizi düzeltmeniz lazım. Aksi takdirde kendi başınıza çalışmak yeterli değil. Evet, okumanızı güzelleştirebilir kitap okumak, yüksek sesle okumak, özellikle içinizden okumayacaksınız. Ama tekrar söylüyorum, bilen birisi şart.
Evet, yön göstermesi adına. Şimdi hocam biraz önce ağız dediniz. Aslında bizlere de böyle auditionlarda, ben aynı zamanda oyuncuyum malum.
Hı hı.
Gittiğimiz zaman bize şey diyorlar, şiveniz var mı? Karadeniz şivesi yapabilir misiniz derken ben niye Doğu şivesi yaptım hiç bilmiyorum.
Eğer ki gittiğiniz yerler audition diyorsunuz veya ne bileyim oyunculukla alakalı konuşuyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Oyunculukta her bölgenin ağzıyla konuşabilen kişi tabii ki makbul herhalde muhtemelen.
Şive değil de ağız diyorsunuz değil mi hocam?
Hayır, ağız demek şive ne bileyim Türkmenistan'ın kullandığı Türkçe o şive, fakat bizim Karadenizlerin kullandığı yöresel ağız onlar. Audition'da veya bir oyunculukta ağız yapabiliyor musun diye sordukları zaman onlara yapacaksınız. O onların işi. Ben şimdi onların işine karışmak istemiyorum ama eğer spikerlik, sunuculuk Türkçe konuşacaksanız, bir ekranda seyirciye bir şeyler anlatacaksanız o zaman İstanbul Türkçesi, düzgün bir Türkçeyle konuşmamız şart.
Yok yok. Tabii ki. Peki canım hocam, siz kendinizden böyle içinizden bir soru ve cevabında bizi izleyenlere söyler misiniz? Benim de sormadığım, aslında bu da sorulmalıydı dediğiniz bir soru.
Valla spikerlik, sunuculuk yapmak isteyenler eğer kendilerinde bu yeteneği görüyorlarsa bir kere mutlaka tahsillerine dikkat edecekler. Yani evet, şu anda çok bakılmıyor. Yani ortaokul mezunlarının, lise mezunlarının asla hakir görmüyorum. İnsan okuyamamış olabilir. Fakat bu işi yapacaksanız belli kriterler var. Nasıl devlet dairesinde çalışacaksanız belli şeyler istiyorlar. Aynı onun gibi. Ama burada özellikle kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Yani belli bir bilgi birikim olması gerekiyor. Onun üzerine de bizim vereceğimiz eğitimleri inşa edeceksiniz gerekli diğer bilgileri. O yüzden mutlaka insanlar eğer bu işi yapmak istiyorlarsa önce okullarını bitirsinler. Yani okullarını bitirmeden özellikle hani üniversite öğrencileri evet gelebilir. Çünkü onlar zaten staj yapıyor, bir yerlere gidiyorlar falan ama eğer ki hiç bu okullara, yani bu arada şunu da söyleyeyim. İnsanlar diyor ki illaki basın yayın mı okuyayım? Hayır. Basın yayın okumak şart değil.
Değil.
Yeter ki okusunlar. Yani Bir bilgi birikim.
Donanımlı, eğitimli olsunlar diyorsunuz hocam.
Evet. Geri kalanını biz zaten öğretiyoruz. Bana kalırsa aslında evet, keşke basın yayın okusalar, keşke uluslararası ilişkiler, siyasi bilimler okusunlar, bunları okusunlar. Bunlar gayet güzel bu işi yapabilmek için ama hiç yapamıyorlarsa bile mutlaka okusunlar.
Efendim devam ediyoruz kaldığımız yerden. Değerli Hakan Öztürk hocamıza, medya koçuna sorumu yöneltiyorum. <laughs> Hocam peki sadece ekran önünde bu mesleği daha iyi icra etmek isteyenler mi yoksa hangi kesim geliyor? Mesela ben o gün geldiğim zaman değerli izleyenler, ben niye geldim?
Sen niye geldin?
Abi ziyaret etmek istedim size hocam. <laughs> Ben geldim, daha iyi olmak için geldim hocam.
Peki.
Haber spikeri olabilmek adına bir adım attım. Bakalım bu videomuz yayınlanıp şöyle 3 sene sonrası izleriz. Acaba nerelerdeyim? Hocam ben o gün geldiğimde burada canlarım doktor vardı.
Hı.
Öbür geldiğimde avukat vardı.
Evet.
Biraz şaşırdım, mühendis falan, ben böyle bir de sohbet ediyorum ya.
Onlar şunun için geliyor. Hemen soruna cevap vereyim.
Niye hocam?
Şimdi herkes spiker sunucu olacağım diye gelmiyor. Burada etkili konuşma, profesyonel iletişim eğitimleri almak için gelenler de var. Mesela bir CEO geliyor, bir firmanın yöneticisi. Ekran karşısında daha rahat olayım diye. İşte avukat geliyor, daha güzel sunum yapayım. İşte onlar devamlı konuşuyorlar ya. Doktor aynı şekilde keza bazıları YouTube videoları çekiyor. Sosyal medyalara çekilen videolar için burada gelip hatta bir tanesiyle tanıştınız. Burada evet, kendisi de içeride oturuyor.
Evet. Hayvansever.
Evet.
Bizi kamera arkası çekiyor şu anda. Sarı şeker. Şuraya adresini bırakır mıyız yönetmenim? Şuraya bırakır mıyız? Görünebilir. Nerede görünüyor? Aa, alalım mı? Alalım mı? Sarı şeker, hayvan dostu ve gerçekten çok kıymetli bir hanımefendi. O da hocamızın öğrencilerinden bir tanesi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyalım. Kısa bir ismini, soy ismini.
Sibel Yücel. Ben de Hakan Hocam'ın yıllardır hem öğrencisiydim. Şu anda bir YouTube videosu çekiyorum, videoları çekiyorum. Hayvan haklarıyla ilgili. Şu dönemde onlara yapılan biliyorsun zulümler, işkenceler, eziyetler had safhada.
Hı hı.
Hepimiz çok üzülüyoruz. Onlar için ben yasanın değişmesini istiyorum. Buradan mesaj veriyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah duyarlar bizi. <laughs>
Bir de unutmayalım, biz yiyoruz ya, insanız ya. Alıyoruz, yiyoruz. Onlar yemek alabilecek yetide değiller.
Evet.
Sularını, mamalarını Allah rızası için Müslüman ve Türk ülkesinde yaşadığımızı unutmadan lütfen onlara yardım edelim ve onların canına kıyılan bir yasaya lütfen destek olmayalım. Eğer gerçekten bu anlamda vicdanınız varsa.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnşallah gereken yerlere ulaşır mesajlarımız.
Peki hocam, doktor bey geldiği zaman sizden beklentisi nedir ve o mecradaki kişilere nasıl bir yol çiziyorsunuz?
Yani doktor Aslında şimdi belli bir yaştan sonra artık oturmuşluk olduktan sonra kendisini kabul ettirdikten sonra onlar daha az geliyor da özellikle öğrencilik zamanlarında yani sunum yapacakları zaman veya ilk doktorluk yıllarında daha çok geliyorlar.
Hı.
Çünkü onlar biliyorsunuz konferanslara katılıyorlar, sunumlar yapıyorlar.
Hı hı.
Hastalarıyla konuşuyorlar, ikna etmeleri lazım. Gerçekten bazen doktor olmuş, gayet iyi bir konuma gelmiş ama konuşması çok sıfır demeyeyim ama çok kötü olanlar var. Evet.
Değil mi? Hı.
Ya bunlar tabii yetiştirdikleri yerlere bağlı olarak değişiyor bu konuşma stilleri ama dediğim gibi bazen gerçekten eğitim alması gerekli olan çok insan var bu konuda. O yüzden onlara da elimden gelen yardımı yapmaya çalışıyorum veya bizim gibi kurumlar ki pek çok kurum var, bir yerlere mutlaka böyle kişiler gitsinler, eğitim alsınlar çünkü konuşmak her şey.
Evet.
Yani güzel konuşabilmek her şey. Ben en azından tekniklerini öğretiyorum. Bir takım pratikler, uygulamalar yapıyoruz. Ondan sonra biraz da kendilerine kalıyor.
Evet, eğer başarmak istiyorsanız
Yani her şey sizde bitiyor. Her şey sizde bitiyor. Tabii ben ne yaparsam yapayım veya bizim gibi arkadaşlar ne yaparsa yapsın. Bir takım egzersizler veriyoruz ki bak çalışıyorum diyorsun mesela evde.
çalışıyorum. Gerçekten.
Çalışmadığın zaman geldiğin gibi gidersin.
Bilmiyorsunuz ama değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çalışan mı çalışmayan?
Tabii. Geldiği zaman zaten iyi olanların grafiği daha yatay gidiyor. Ama çok düşük durumda olup da belli bir yere gelenlerin böyle yukarı doğru daha dik gidiyor. O yüzden iyi durumda olanların grafiğini koymaktan ben utanıyorum. Çünkü ya yetişmedi mi bu filan diyorlar ama
Hı hı. Olsun. Olsun. Biz koyalım. Yine de fark var arkadaşlar.
var tabii, olmaz mı?
Göreceksiniz siz okumada özellikle.
Olmaz.
Çünkü ben hiçbir zaman haber spikerliğini düşünmedim, yapmadım ve nasıl olduğunu bile bilmiyordum. Açıkçası televizyon programında çok rahatı. Zaten yıllardır yaptığımız meslek. Fakat arkadaşlar oturuyorsunuz, yazılar böyle akıyor ve kontrol bazen sizde bazen hocamızda oluyor. Ve okurken acaba diyorsunuz o anda mı sizi çekiyorlar ve izliyorlar.
Bu arada sana da iyi bir şey söyleyeyim. Şimdi spikerlik, sunuculuk evet güzel bir konuşma gerektiriyor ama senin gibi de hazır cevap olmak gerektiriyor. Yani hazır cevaplık da çok önemli. Bak ben senin kadar hazır cevap değilim. Düşünüyorum falan konuşuyor. Evet belki çeneli biliyorum ama sen maşallah oho, <laughs>
Patır patır hocam. Bana gündüz kuşağı verdiler bir kere var ya. Herkes çok <laughs> çok severim.
yaparsın, yaparsın. Buna inanırım.
Ama aklıma ne geldi biliyor musunuz hocam? İnşallah gelecek adına güzel bir eğer talep olursa sizin düzenlemiş olduğunuz bir workshop'ta gerçekten nasıl rahat olunur? Nasıl daha böyle hani kişilere tebessümle siz tabii ki doğru konuşmayı, ben de doğru kanalize olmayı aslında birlikte bir işbirliği de yapabiliriz.
İnşallah. İnşallah.
Vallahi ben varım hocam.
<laughs> Tamam pekala.
<laughs> Son olarak canım hocam ben devreden gidiyorum. Yokum sayın canlarım. Hocamızı şöyle izleyenlerle baş başa bırakıyorum. Kamera sizin hocam.
Spiker sunucu olmak isteyenler diksiyonunu geliştirmek isteyenler, sunumlar yapabilmek isteyenler, ne bileyim şimdiki sosyal medyalarda, mecralarda bir takım işler yapmak isteyenler, benim gibi, ben veya benim yaptığım işe benzeyen işler yapan biraz profesyonelleşmiş kişilerden bence eğitim alsınlar. Bence eğitim iyidir diyebileceğim bu kadar.
Hayatın İçinden programında bugün hayatın tam da içinden sizlere ulaşmak adına ses tonu, diksiyon, bakış, gülüş bunların hepsinin şöyle bir check-up yapıldığı yerdeydik. Yani Hakan Öztürk'teydik. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten senin yanında konuşmak zor oldu. Çünkü çok çok konuşuyorsun, güzel konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun derken güzel konuşuyorsun. Ha, biraz da çok konuşuyorsun.
O zaman okuyun hocam. Hocam o zaman okuyun.
Biraz da çok konuşuyorsun.
Mesleğimin gereği bu.